Anadolu Isuzu grafiğinde belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi elli beş altmışta tutunma hareketlerini sürdürüyor ve o bölgeyi destek yaptı. Ve bu bölgeden oluşturacağı ilk tepkisi harekette ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı altmış bir yirmi beş bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber şablon bölgemizin üst noktası olan altmış yedi ve yakın hedef bölgemiz olan yetmiş bölgesine bu tepkisi hareketleri gerçekleştirme ihtimalini altmış bir yirmi üzerinde yapacağı kapanışlarla başlatabilir ve yetmiş üzerinde yapacağı kapanışlarla da kanal bölgesinin üst noktası olan seksen bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. elli beş altmış bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşursa elli bir bölgesi kesin stop noktamız. O bölge altına geçişlerden sonra stop durumunu mutlaka değerlendirelim. Çünkü geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt destek bölgelerine devam etme ihtimali oluşabilir. kırk yedi seksen beş ve şablon bölgemizin alt noktası olan kırk üç bölgesi şayet o bölgenin altına geçişlerde devam ederse derinleşerek kanal bölgesinin alt desteği olan otuz bölgesine kadar da devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. O yüzden elli bir bölgesi altında yapılacak stop durumuyla alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Doas grafiğinde iki yüz yirmi beş bölgesinden başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam ettiğini görüyoruz. Belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi olan yüz altmış dokuz bölgesinde tutunmayı sağlamış gözüküyor. Fakat altına geçişler devam ederse kesin stop bölgemiz olan yüz altmış bölgesini mutlaka değerlendirelim. Geri çekilmenin devam etme ihtimali sürebilir.
Yarı yarıya stop bölgemizin altına düşüşler oluşmadan öncelikle ara direnç bölgesi olan yüz yetmiş beş bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştirip daha sonra yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturacağı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesi olan yüz seksen sekiz bölgesini test edebilir ve bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber şablon bölgemizin üst noktası olan iki yüz ve yakın hedef bölgemiz olan iki yüz on bölgelerine doğru yükselişleri devam etme ihtimalini oluşturabilir. iki yüz on bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan iki yüz otuz beş bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini öncelikle yüz seksen sekiz üzerinde yapacağı kapanışlarla başlatabilir. Ford grafiğinde kısa tepkisi hareketler oluştursa da dokuz yüz elli ara direnç bölgesi üzerine çıkış sağlayamadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumuyla haftayı kapatmış ve belirlediğimiz kesin stop bölgesi olan sekiz yüz yetmiş beş bölgesine yakın kapanış yaptığı için dikkatli olmamız gerekiyor. Altında kapanışlarda stop durumunu değerlendirelim veya en son ara destek bölgemiz olan sekiz yüz elli beş bölgesinden sonra mutlaka stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü geri çekilme güç kazanma durumunun şablon bölgemizin alt desteği olan sekiz yüz yirmi ve kanal desteği olan yedi yüz bölgesine kadar dahi devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. O yüzden bu bölgede yapılacak stopla alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz olan dokuz yüz on bölgesi en yakın direnç noktası ve dokuz yüz elli bölgesi yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimali oluşturacağı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı ara direnç bölgemiz. Bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla tekrar yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali artarak şablon bölgemizin üst noktası olan bin bölgesini test edip yakın hedef bölgemiz olan bin ondan sonra kanal bölgesinin üst noktası ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan bin yüz bölgesine doğru yükselişleri devam etme ihtimalini oluşturabilir. Karsan grafiğinde belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi dokuz yüz doksan beş bölgesine geri çekilme güç kazanma durumunu devam ettirdiğini görüyoruz. O bölgeden kısa bir tepkisi hareket oluşturarak haftayı kapatmış ve bu tepkisi hareketi devam ettirerek öncelikle ara direnç bölgesi olan on doksan beş ve daha sonra on bir elli bölgesi yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini oluşturacağı en önemli direnç noktasını oluşturuyor. on bir elli üzerinde kapanışlar gerçekleştikten sonra şablon bölgemizin üst noktası olan on iki elli ve yakın hedef bölgemiz olan on üç bölgesine doğru yükselişleri devam etme ihtimalini on bir elli üzerinde yapacağı kapanışlarla başlatabilir. on bir elli üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında yarı yarıya stop bölgesi olarak dokuz doksan beş, kesin stop bölgesi olarak da dokuz kırk bölgesini takip etmemiz gerekiyor. dokuz kırk bölgesi altındaki kapanışlarda stop durumunu mutlaka değerlendirelim. Geri çekilme güç kazanma durumunun kanal desteği olan yedi elli bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Otkar grafiğinde beş yüz bölgesinden başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu bu bölgelerde tutunma hareketlerine devam ettiğini görüyoruz. üç yüz doksan bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz ve üç yüz yetmiş sekiz bölgesi kesin stop bölgemiz. Bu bölgelere yaklaşsa da altına düşüşler oluşturmadığı için başlatacağı tepkisi hareketlerde ara direnç bölgeleri olarak dört yüz on ve daha sonra da dört yüz yirmi beş bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. dört yüz yirmi beş bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası olan dört yüz otuz beş ve yakın hedef bölgemiz olan dört yüz elli bölgesine yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini çoğaltabilir ve bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de kanal bölgesinin üst noktası olan dört yüz yetmiş beş bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını öncelikle dört yüz beş bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla başlatabilir. Tofaş grafiğinde belirlediğimiz kesin stop bölgesi yüz doksan beşe yakın bir kapanış yapmış ve o yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Altındaki kapanışlarla beraber bir sonraki destek bölgesi olan yüz seksen beş ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan yüz yetmiş beş bölgesine kadar devam etme ihtimalleri oluşturacağından dolayı kesin stop durumunu değerlendirip bu bölgelerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Şayet ara destek bölgesi yüz seksen beş altına düşüşler oluşmadan yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle ara direnç bölgesi olan iki yüz ve daha sonra yarı yarıya stop bölgemiz olan iki yüz on bölgelerine tepkisi hareketleri gerçekleştirebilir ve daha sonra iki yüz on beş bölgesi yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini artıracağı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı önemli direnç bölgemiz.
Bu bölge üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece yatay ve geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali sürecektir. iki yüz on beş üzerinde kapanışlar oluştuktan sonra bir önceki test etmiş olduğu yakın hedef bölgemiz olan iki yüz yirmi beş bölgesi ve şablon bölgemizin üst noktası o bölgedeki tepkisel hareketlerle beraber kanal bölgesinin ve bir sonraki hedef bölgemiz olan iki yüz elli bölgesine doğru yükselişleri devam etme ihtimalini iki yüz on beş üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. Türk Traktör grafiğinde yedi yüz seksen bölgesinden başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu altı yüz elli bölgesinde çift dip yaparak bu bölgede tutunmayı sağladığını görüyoruz. Bu bölgeden başlatmış olduğu tepkisi hareketi devam ettirerek öncelikle ara direnç bölgeleri olarak altı yüz doksan beş ve daha sonra da ara direnç bölgesi olan yedi yüz otuz beş bölgesine tepkisi hareketleri gerçekleştirebilir. yedi yüz otuz beş bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası ve yapmış olduğu zirve bölgesi olan yedi yüz seksen bölgesini yakın hedef bölgemiz test edebilir. Üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan sekiz yüz elli bölgesine kadar devam etme ihtimalini oluşturacağı yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Ara direnç bölgesi olan altı yüz doksan bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa yarı yarıya stop bölgemiz altı yüz elliyi ve kesin stop bölgemiz olan altı yüz bölgelerini önemsememiz gerekiyor. Bu bölgeler altından düşüşlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun kanal desteği olan beş yüz bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir.